Yapacağımız pandispanya normal sünger kekten biraz daha sert olacak.
Sert olacak değil mi?
E, çünkü keskin kenarın e, doksan derece dik açılı bir pasta olması için biraz bir tık sert olması gerekiyor.
Evet.
E, altı tane yumurta.
Evet.
altı tane yumurtamız var. iki yüz altmış iki gram toz şekerimiz var. iki yüz altmış sekiz gram unumuz var.
Evet.
on beş gram kabartma tozu ve vanilyamız var.
Evet, ben hemen burada çok özür dilerim, bir şey belirtmek istiyorum. Ben size bu malzemeleri hazırlarken aynı zamanda bardakla da ölçtüm.
Heh.
E, çünkü hani bir su bardağı olarak verdiğim için.
Tabii öyle de söyleyeyim ben tekrar.
Evet, e, iki su bardağı toz şekerimiz var. Tabii. E, pandispanya için altı yumurtamız, iki yüz altmış gram toz şekerimiz, iki yüz altmış sekiz gram unumuz. E, olmuyor.
Olmuyor. <laughs>
<laughs> Gerçekten olmuyor. O yüzden evet, e, on beş gram kabartma tozumuz ve vanilyamız var.
Yani gram gram çeviriyoruz tarifleri. Biz bunları e, Gülenay'cığım sağ olsun e, bardak ölçüsüyle de hesaplamış.
Evet.
iki yüz altmış iki gram toz şeker iki su bardağı, iki yüz altmış sekiz gram un da iki su bardağı un ona tekabül ediyor.
Tamı tamına evet iki su bardağıyla sağlayabiliyorlar.
Evinizde yapmak isterseniz eğer tartınız yoksa bu şekilde ölçebilirsiniz.